Balık İşleri kanalından herkese merhaba. Bugün yine Artvin Borçka Baraj Gölü'ndeyiz. Yine yine e, iki tane yemli takımla ava başladım. O arada tabii ki atçek yapıyoruz. E, inşallah güzel balıklar alırız. Bana rast gelsin. Size iyi seyirler.
O güzel güzel balık aldılar karşıdan. Ben de atışlarıma başlayacağım şimdi. Başlamadan önce bir önceki avda güzel balıkları almıştık. Misinamı şöyle otuz kırk santimden kesiyorum. Sonrasında tekrardan bağlayacağım. Polamar düğümü kullanıyorum ben. Zaten bu e, bilyeli klipsler hakkında da bahsetmiştim. Bu da yeni boyadığım bir mepps. Bunlar iş yapan renkler arkadaşlar. Balık alsak bile yani e, bundan e, çok da övünmeye gerek yok işin açıkçası. Zaten iş yapan renkler. Bu da zaten yine Mepps'in Aglia'nın üç numarası. Evet, biraz boyası çıkmıştı. E, ondan dolayı modifiye ettik bunu. Evet. Evet arkadaşlar, polamar düğümde misinamızı böyle iki kat yapıyoruz. Sonra buradan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şöyle bir halka yapıyoruz. Halkanın içinden geçiriyoruz misinamızı. Sonra da tamamen klipsin içinden geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde. Ondan sonra çekiyoruz. Tabi ıslatıyoruz. Burada şöyle su ısınma olacağı için su kullanın arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Sonra da evet, şuradan da makasımızla kesiyoruz ve düğümümüz hazır. Bu şekilde. Evet. Düğümümüzü yeniledik. Atışlarımıza başlayabiliriz. Bismillah dedik. Yanda söylemiştim. Balığı halen daha çıkartamadılar. Güzel bir balık. Hadi bakalım. Ben ben de iki tane yine yemli olta attım. Ee, burada yine barajın başladığı yerdeyim. Ee, ama aha ya vurdu. Ama al almadı. Almadı. Güzel balıktı. Tam konuşmaya daldık. Güzel balıktı. Güzel balıktı. Hemen şöyle hemen şuradan bu aksiyonları yaşadığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle yem.
Yanında balık varsa onlar gelir. Belki bu vuran biraz belki tekrar vurmayabilir. Yine meps'i batırmıştım. Tekrardan batırıyorum belli bir mesafe. Burayı bilmiyorum. Burada az önce yemli bir tak takım attım. Çekmeye e, çalıştım biraz. İlk etapta takıldı. Onun için çok güvenmiyorum. Böyle orta suya yakın, tahminimce yani burada atmadığım için orta suya yakın hepsi aşağıya doğru saldım. Bakalım yine güzel bir balık alabilir miyiz? Bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Havanın özellikle sıcak olduğu, suyun sıcak olduğu dönemlerde balık biraz daha aşağıda oluyor. Daha serin suda bekliyor. Hazır yem bekliyor. Güzel bir balık kandırmayı başardık. Kamerayı açtım sandım ama açmamışım. Evet. Şöyle bir ayak verelim. bir buçuk iki kilo civarı. Güzel bir balık. Meps'in yine e, gökkuşağından aldım. E, düzeltiyorum. Gümüşüyle aldım. Hava kapalı. Onu atıyorum. Hadi bakalım.
Onu aç.
Evet. Yine güzel bir balık kandırmayı başardık. Hadi bakalım.
Aman gözünü seveyim.
Takmayasın bana bak, balığı aldım.
Kaç, kaçmaya, kaç, kaçırmayasın.
Kaçarsa kaçar. İlk defa kaçırmayacağız yani.
Sabah belki kancam oradadır da ağzında olabilir kanca da.
Önemli değil. Ha. <laughs> Olur.
Yok kanca yok borçkada ya. Video alıyorsun herhalde şu anda.
Evet. Bu biraz daha sanki yok.
Sen, sen onun derdindesin benden beter yoksa.
Ya öyle de.
Ee, o yemanın derdinde de iyisin.
Yok, aldığımızı dağıtıyoruz zaten ya.
Ay maşallah.
Hop. Ah, evet. Gene ondan ufak bir balık.
Bak ya, genelde aynıdır ya.
Ya he, aynı, hemen hemen aynı şu an, evet.
Ya aynı kafes bir kafes patladı ya hep aynı zaten.
Şu aynı. Evet, evet. Kafes patlamış, evet. Evet. Şöyle. Yine güzel bir aksiyon. Yine aynı mepsle aldık. Hadi bakalım. Evet, bir balık daha kandırmayı başardık. <clears throat> Hüseyin sal aşağıya, sal. Aşağıya sal, ondan sonra çek.
Aynı.
<clears throat>
Ne geliyor?
Güzel balık bu. Aynı boy gibi. Israrla
Kesin kancada böyle. Adım gibi.
Takıldı mı? Ne yaptı ya? Enteresan.
Sen mesleğini söyle gireyim suya.
Allah Allah. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Eşkina.
Acaba şeye mi takıldı diyor.
Eşkina mı? Yok yok. Eşkina mıdır sen kayanın altına girdi ya?
Yok sabah beri yatıyorum o kadar yerden çektim hiç.
Yok takılma takılma. Yok balık vurdu. Aldı ki şey yaptı.
Sal da o zaman bir sal belki de taşın altına mı girdi balık ne?
Biraz salalım bakalım. Allah Allah. Enteresan.
Hakikaten enteresan takıldı ya. Gene mi aynı? Geldi değil mi?
Çıktı. Evet.
İlk işe başladıklarında bin dolar alıyordular. bin iki yüz dolar. Şimdi bin iki yüz dolar alamıyorlar, gülmekten ölüyor. Ben diyorum evli değilim. Bu evliler niye ses çıkarmıyorsunuz diyorum. Başka iş mi var diyorlar. E siz öyle yaparsanız.
Aha. Güzel bir balık daha aldık. Evet. İnşallah bu da taşın altına girmeyecek.
Tabii öyle, öyle sana.
Şey gibi. Aynı şey mi olacak ya? Enteresan. Şurada bir şeye mi takılıyor ya? Sor.
Acaba bir şey bir şeye mi takılıyor?
He?
Hakikaten nedir?
Ya bir şeye takılıyor burada. Balık vuruyor geliyor orada. Yok ha tamam.
Bakayım görebilir misin?
Yok şuraya kaldırdım gitti.
Dal mı var ne var?
Yok yok tamam. Daldı olabilir.
Var mı şu an? Gitmedi mi?
Yok yok gitmedi. Burada da. Tamam.
Demin de aynı oldu da.
He aynı yerde oldu hem de ya.
Saldım bu sefer gitti.
Ama şu an gitti. Yine aynı yerde takıldı.
Ha.
Allah Allah. Orada bir şey mi var ya?
İstersen bu tarafa gel, bu taraftan çık.
Ya yok şu anda balık onda ama.
Ya ne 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 aksilik bu var?
Allah Allah ya. Enteresan ya.
Yoksa tam balıkta uçta çıkmış tam aynı.
Aha oradan çıktı. Aha çıktı oradan balık. Ya bu nedir ya?
Eee bak.
Nereye takılmış ya?
Misineyle beraber gitmiş. Bak kancayla. Dur.
Ha, ben de diyorum bu nedir? Al kepçeyi Hüseyin, al kepçeyi Hüseyin.
Dur abi.
Misinaya, hangi misinaya takılmış bu? Aha gitti.
Dur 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 dur. Çek dur.
Dur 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 tak.
Ha misinayı lan dur.
Dur dur dur.
Misinayı misinayı misina.
Dur dur, hani misina?
Misina orada dur ya. At at.
Abi ne kadar enteresan. O kopardı git.
Nasıl bir şeydi ya?
Kopardı gitti herhalde. Aha yine aldım misinayı.
Dur misinayı al misina. Bir de misinayı.
Aldım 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 aldım.
Misinayı al. Dur dur dur.
Misinayı tut, misinayı tut, misinayı tut.
Dur dur dur. Ha.
Misinayı tut.
Ama hangi tarafta? Orada mı burada?
Nerede olduğu önemli değil.
O taraf boş geliyor.
Şunu bir dakika.
Dur, dur. Ben buraya çekiyorum. Sen de orayı çek.
İp misina gibiydi. Aha burada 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 burada.
Burada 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 burada.
Bu oltamı tut, oltamı tut, oltamı tut.
Ha tamam. Tut abi.
Aha.
Oo, tüm misina senin oltaların ikisini de kapmış abi.
Ha, demek ki benim. Tamam tamam, neyse önemli değil. Al onu, al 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 al. Al, gitti gitti.
Dur dur dur. Dur gitme, sıkıntı etme ya.
Çıktı çıktı. Çıktı çıktı.
<laughs> Çıksa ne olur ya.
<laughs> Elimle yakal. Bizim misinaları, bizim misinaları hep şey yapmış ya.
Ben iyiyim. Saklamış misinaları.
Bunda misina vardı. Onun için sıkıntı yaşadık. Az önceki balıktı bu ha. Bizim misinaları hep mahvetti ya. Allah, ilk defa da böyle bir başıma <laughs> geliyor ya. <laughs> Bizim
Yok. Hepsi birbirini karıştırdı, görüyor musun?
hepsini birbirine karıştırmış ya.
Ha böyle bir dolsun da böyle.
Neyse evet.
Bir sakin dur.
Allah'ım ya Rabbim. Ben de diyorum yeşil misina.
Dur. Dur.
Uuu, bu taraftan gelmiş herhalde balık.
Bunları da karıştırmasın bana.
Baksana şuraya.
Dur.
Zaten şey yapacak.
Bir sarayım bakayım.
Dur.
Dur oradan Hüseyin bir
Dur
Şimdi bu nereye
zahmet.
abi dur dur dur.
gelecek?
Dur.
<laughs> Böyle bir durumda şurayı bir toparlayalım arkadaşlar. Yani bugün yemli takımlarla balık alamadık hiç.
Kamera. Oğlum zaten ben kaydediyor da sen ne yapacaksın ya?
Belki attığım bölgeyle alakalı. Burada iki tane ve iki tane e, açıkla balık aldık.
Şimdi onlardan sesini çekiyor da görmeye geliyor.
Bir de e, kopanlardan bir tane e, balık, yani e, herhalde öbür tarafta kopardılar.
Masaya başlayamadık.
E, bize denk geldi burada balık. Bütün iki oltalarımızı da birbirine bağladı biraz.
Bağlarında oğlum ben olacak bir şey değilsin. Gözünü seveyim.
Sonra onu e, takıldığı misinayla beraber el oltası çeker gibi buradan aldık.
Ben internetten ne olur? Bak ben getir dediğim zaman boştaydım öyle değil sana.
Onda arkadaşlar yardımcı oldu bana sağ olsun.
Gündüze gittim bir hafta, başladım.
Onlara hediye ettim. Zaten aldım. Evet, e, Hüseyin işletme sahibi. Hüseyin, bir şey söylemek ister misin? Yani o mekandan biraz bahset. Belki bu tarafa doğru Borçka'ya, Karagöl'e gelmek isteyenler.
Borçka Kara, Karagöl'e gelen arkadaşları her zaman beklerim.
Evet, yerin ismini e,
Zezemere Bungalov.
Zezemere Bungalov.
Bungalov.
İnternete yazdılar mı?
Mev, evet, mevkinin eski orijinal ismi, Gürcüce bir isim. Zeze yukarı demek, Mera'da otlak alan.
He, yani Mera'yı biliyoruz zaten.
Evet.
Zezemera.
Bungalov da bildiğimiz bungalov. Yani dere kenarında
He, tamam. Evet. Yani evet, ilk fırsatta ben Hüseyin'i ziyaret etmeyi düşünüyorum. Ee, bu Evet, inşallah bu tarafa gelmek isteyenler de Hüseyin'in mekanına Zezemera yazdılar mı internette her türlü çıkarlar yani.
bol bol alabalık yiyeceğiz inşallah. Zezemere. Evet. Aynen.
Tamam, alırız. İnşallah.
Hadi bismillah.
Evet. Haydi bismillah.
Balık güzel olsun. Hadi hadi hadi.
Biraz da aşağıya salacağım.
O niye abi büyük
Şu anda hiçbir aksiyon yok.
hiçbir o hiçbiri de hareket etti ama.
Yok yok. Şimdi o
Niye durakladı bu kadar?
bir vurdu. Aha.
Buldum.
Aha.
O.
Aha. Aldı.
Ha iki tane götürüyor.
Aldım. Evet. Güzel. Yine saldık.
Güzel, güzel bir video.
Evet.
Hangi tarafa alacağım?
Şuradan alırız onu Hüseyin. Gene güzel bir balık aldık.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah. Şöyle. Oo, bu da hemen hemen güzel boy. Güzel boy.
Maşallah maşallah. Çok hareketli balık ha.
Evet. Bu onlar kadar olmasa da. Evet. Dur dur, acele etme. Acele etme Hüseyin. Acele etme. O biraz daha yorulsun. Yorulsun. Ben oraya getireceğim zaten onu. Sen hiç şey yapmana gerek yok.
Çok.
Biraz yorulsun. O kepçeyi gördüğü zaman zaten e, şey yapıyor ister istemez.
Anlıyorum.
Sen daldır kepçeyi. Kepçeyi daldır. Ha. Ha. Hop. Evet. Yine porsiyon üzeri güzel bir balık.
Ama neredeyse de kan kancadan
Hadi bakalım. Kancıdan çıkartalım, avımıza devam edelim. Evet. Yine Aglia'nın üç numarası. Gökkuşağı renkler. Bu da yamuk boyanmış yani. Artık boya işine başladığımız zaman dikkatimizi çekiyor. Yamuk boyanmış. Biz boyamış olsaydık hata olurdu. Aha. Yeşili yamuk mesela. Benim boyadıklarım daha iyi. <laughs> Yani biz...
Evet arkadaşlar, e, avı sonlandırdım. E, Atçekli dört tane balık aldık. E, yemli takımlara vurmadı. Dediğim gerçi biz de e, yani Atçek'te güzel aksiyon e, yaşadık. Bir tanesi enteresan bir şekilde bir balık e, yani e, misina koparmış dolanıyordu. E, bize denk geldi. Onu o şekilde aldık. O da bizim için ekstra aksiyon oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki avda çok daha güzel balıklar alacağız. Çok daha güzel aksiyonlar yaşayacağız.